Evet arkadaşlar. Ali Ersin Varol'dasınız, Türk İş Elbisesi'siniz. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz bir diş yani. Öylesine çizdim ben. Bu da bir diş arkadaşlar. Şimdi polimer tabanı biliyorsunuz. Hani kaşe plastiklerinde kullanılan var ya, kaşe plastiklerinde. Yani ondan mesela yapılabilir bu. Taban tamamen polimer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi polimer ya da ona benzer bir plastik. Yani plastikten olması mümkün. Yani bu bir diş arkadaşlar. Bildiğiniz yapma diş. Bu da bir diş arkadaşlar. Peki şu ne arkadaşlar? Piston. Bakın. Bunu isterseniz pistonlu yapabiliyorsunuz. Yani bu dişleri pistonlu yapıyorsunuz ve insanların dişinin kırılmamasını sağlıyor. Ya da bozulmamasını sağlıyor. Bir yukarı bir aşağı gidiyor. Havayı az bırakacaksınız. Yani çünkü aşırı esnemeyecek. Yani bir diş kalitesinde bırakacaksınız. O havayı ne kadar az bırakırsanız o kadar iyidir. Çarpma yapmayacak. Bakın bu piston çarpma yapmayacak. Hava. Ve hava onu az bir şey kullanıldığında epey bir süre gidecek o kişiye. Polimer taban sayesinde yumuşak olacak. Zemin yumuşak olacak. Kaşe lastiği gibi olacak. Altına ilk defa da normal bir salat yağı kullanılabilir arkadaşlar. Ya da ona benzer zeytinyağı kullanarak dişe ete yapışmasını ortadan kaldırır arkadaşlar. Evet, peki şunu ne görüyorsun? Şurada bakın yaylar var şimdi bakın. Bu da yaylı olanı, yine aynı piston gibi yayı var arkadaşlar. Sert yay var. Ama tabii sert yay ses yapmasını sağlayabilir. Onu belirteyim biraz. Buna dikkat etmeniz lazım. Bu üç tane sistem ya da bunun farklısını kullanabilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar görüyorsunuz Ali Ersin tarafından bağışlanır. Nereye bağışlanmış? Türkiye Cumhuriyeti Askeriyesi'nedir. Tüm halkımız patenti %1'dir. %1 olarak yani ayarladım. Üretebilir. Tüm dünya üretebilir ama askeriyemizden patentini almak kaydıyla, yani izinsiz üretemez bunu. Yani askeriyemiz bu şeyleri bünyesinde üretmek şeyde yapabilir. Seçeneği yapabilir. Patent askeriyeye kalır arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Askeriyesi'nindir. Evet efendim. Şimdi umarım arkadaşlar Türk İş Elbisesi Ali Ersin Varol'u beğeniyorsunuzdur. İcatlarım sizin için arkadaşlar. Bunu geliştirmek, yapmak sizin elinizde. Yani birkaç lastiği gördüğünüz gibi ne işlere yarıyor. Kullandığınız polimerin kalitesi de önemli. Tam bu arkadaşlar zehirleme yapar mı yapmaz mı konusu biraz enteresan tabii, onu bilemiyorum ama yapacağını tahmin etmiyorum. Yani mesela diyelim ki örneğin bir diş kırılmasından ya da vesaire tehlikelerden çok daha iyi. Ya da kemik etine yapışan bir çengelden çok çok iyi arkadaşlar.
Yani bu sistem en iyisi. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Hani mesela ben daha önce yaptırmıştım arkadaşlar bunu. Burada şimdi hani üst kısım var ya, bakın üst kısım. Şurasında bir damak konuluyor, damak. O damak ciddi derecede rahatsız ediyor ve tat alma duygusunu ortadan kaldırıyor. Yani metal damağı kaldırmaları lazım. Onun yerine yarım ay kullanacaklar. Yine alttaki gibi. Yani şu metal damak, metal kalkacak. En doğru sistem bu. Peki şimdi dişi yapıştırmak için ne kullanabiliriz mesela? Çünkü bunlar esnek olduğu için kolay kolay çıkmazlar. Oraya özel bir yapışkan kullanarak dişin üst taraftan yapışmasını ve damağın tat almasını sağlayabiliriz. Yani damak. Damak. Bilmem anlatabildim mi arkadaşlar. Ali Ersin Varol'dan ayrılmayın. Umarım diş teknisyenlerinin işine gelir bu. Çok sağ olsunlar. İcadımı bağışlıyorum askeriyemize. Teşekkürler efendim.